Evet arkadaşlar, onuncu sorumuzda x yerine bir yazdığımız zaman iki eksi kök dört bir eksi birden yine sıfır bölü sıfırla karşılaşıyoruz. Peki limit x giderken bire. Köklü bir ifade olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Eşleniğiyle çarpıyoruz. iki eksi kök içerisinde x artı üç, iki artı kök içerisinde x artı üç bölü aşağıda x eksi bir ifadesi var. Yanına çarptığımız için aynı zamanda ne yapıyoruz? Eşleniğini bölüyoruz arkadaşlar. Limit x giderken bire yukarıdaki çarpma işlemini yaparsanız iki kare farkından birincinin karesi dört eksi ikincinin karesi x artı üç bölü aşağıda x eksi bir çarpı iki artı kök içerisinde x artı üçü görüyorum. Peki yukarıdaki işlemi yaparsak eksi x artı bir sonucunu elde ederim. Dikkat ederseniz birbirinin eksilisi olduğu için sadeleştiriyorum. Limit x giderken bire yukarısı eksi bir, aşağısı iki artı kök içerisinde x artı üçtür. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazarsak eksi bir bölü iki artı biri yazdığımızda kök dört ikidir. Cevabımız eksi bir bölü dört olur arkadaşlar. Geldik on birinci örneğimize. Yukarıyı iki kare farkıyla açıyorum. Limit x giderken ikiye x kare eksi dört çarpı x kare artı dört bölü aşağıda x eksi iki ifadesi var. Belirsizliğe neden olan ifadeyi sadeleştiremedim. O yüzden limit x ikiye giderken x kare eksi dördü bir daha iki kare farkı şeklinde açıyorum. Yanında x kare artı dört var, aşağıda x eksi iki. Şimdi belirsizliğe neden olan çarpanları sadeleştiriyoruz. Geriye kalan ifadede x yerine iki yazarsam dört çarpı ikinin karesi dört, dört daha sekiz, dört kere sekiz, otuz iki sonucunu elde etmiş oluruz arkadaşlar. Gelelim on ikinci örneğimize. on ikinci örneğimizde yine köklü bir ifade var. Limit x giderken sıfıra kök içerisinde x artı dört eksi iki eşleniğiyle çarpıp böleceğim. Kök içerisinde x artı dört artı iki. Yukarıya yazdık. O yüzden aşağıya da yazmalıyız. Kök içerisinde x artı dört artı iki eşittir. Limit X giderken sıfıra. Yukarıdaki işlemi yaparsak birincinin karesi kök gitti, eksi ikincinin karesi bölü x çarpı kök içerisinde x artı dört artı iki. Kesinlikle arkadaşlar aşağıdaki çarpma işlemini gerçekleştirmiyorsunuz. Çünkü bunlar zaten sadeleşecek birazdan. Eksi dörtler gitti. Bakın gördüğünüz gibi belirsizliğe neden olan ifade diğer sorularda olduğu gibi sadeleşti arkadaşlar. Şimdi x yerine sıfır yazarsanız bir bölü sıfır koyduğunuzda kök dört iki olur. iki de yanında var. bir bölü dört sonucunu elde etmiş oluruz arkadaşlar. on üçüncü sorumuz x'e iki değeri verdiğimiz zaman paydanın sıfır olduğunu görüyoruz. Paydamız sıfırsa sonucumuzun tanımsız olması gerekir. Ancak sonucumuz bir reel sayı çıkmış. O halde arkadaşlar bu sıfır bölü sıfır belirsizliği olmalı ki bu belirsizlik yok edilmiş ve sonuçta bir reel sayı elde edilmiş. Daha önce çözdüğümüz sorunun benzeri. O halde ne yapıyorduk? Pay kısmında x gördüğüm her yere iki yazıyorum. X yerine iki yazdım. sıfıra eşitliyorum. iki a eşittir iki, a eşittir bir sonucunu elde ediyoruz.